Herkese merhaba arkadaşlar, Kunter in Bali kanalına hoş geldiniz. Bugün size daha önce de bahsettiğim gibi Finn's Beach Club videosuyla karşınızdayım. Ee, size daha önce Finn's Recreation Club videosu çekmiştim. Şimdi de Finn's Beach Club videosu çekeceğim. Şöyle arkamda girişi var arkadaşlar. Her zaman gördüğünüz videolardan biraz farklı çünkü burası V I P giriş. Biliyorsunuz benim bir üyelik hakkım vardı. O yüzden V I P girişten yararlanabiliyorum. Bakalım giriş nasılmış. Şimdi burada sizi bir güvenlik noktası karşılıyor. Muhtemelen çantanın içini kontrol edecekler. V I P girişte böyle bir alan karşılıyor sizi arkadaşlar. Burada ne yaptıklarını anlatacağım. Şimdi, e, V I P girişte benim bir yatak hakkım varmış içeride. Ama ona kredi kartını tanımlıyorlar çünkü içeride cash geçmiyor. O yüzden bir şey almak istersem üyelik kartımla satın alabileceğim içeride. V I P alandan sonra böyle bir yer karşılıyor bizi. Burası içerideki bar kısmı. İşte burası da V I P alanı arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizler için. Bakalım V I P alanda eğlenebilecek miyiz? Az önce girdiğimiz yer, yani burası regular areaymış arkadaşlar. Asıl V I P alan burasıymış. Güzel duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi V I P alan böyleymiş. Şuralarda gördüğünüz yerler regular kısım. Oralarda hep minimum spendler var. Finn's Beach Club'da şu an için böyle ortam. Gördüğünüz gibi. Şimdi üstümü değiştirdim. Dolaba kilitledim eşyaları. Tekrar V I P alana geçiyorum arkadaşlar. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi tabii üstümü çıkardığım için mikrofonu böyle tutuyorum. Şimdi size, e, biraz girişten bahsedeceğim. Şimdi burası normalde ücretsiz giriş ama ücretsiz girdiğinizde hiçbir hak sahibi olmuyorsunuz arkadaşlar. O yüzden içeride elbet o parayı harcamanızı istiyorlar. Ee, V I P'nin avantajları var. Bir tane kart verdiler. Onu göstereceğim size şu şekilde. Bunu birazdan daha detaylı göstereceğim arkadaşlar size. Ee, neleri içerdiğine dair. İşte ücretsiz su, ücretsiz kahve ya da çay, ücretsiz bir mimosa veriyor. Mimosa da işte orange juice, böyle mix bir içecekmiş. İşte yatak var, havlu var vesaire gibi. Bu avantajları söyleyeceğim. Girişte de üyelik kartımla beraber bir kredi kartımı da aldılar. Eğer burada bir harcama yaparsam oradan çekecekler. İlk intibalar, ilk girişteki izlenimlerim bu şekilde. Şimdi size az önce bahsettiğim V I P'nin avantajları arkadaşlar. Onları da bu şekilde göstereyim. Aklınızda bir soru işareti kalmasın. Ben zaten giriş fiyatları, V I P fiyatları vesaireyi bulabilmeniz için Finn's Beach Club'ın Instagram sayfasının linkini videonun altına bırakacağım.
Az önce bahsettiğim mimosa ve su geldi arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar V I P'ye dahil, free. Evet arkadaşlar, yaklaşık iki saattir burada dinleniyorum. Güzel bir rest günümü geçiriyorum. Dalgaların sesi, birazdan orayı da göstereceğim. Okyanusun sesi, güzel bir chill müzik eşliğinde burada dinleniyorum. Şimdi yine faydalanabileceğim, e, ürünlerden bir tanesi çay ve kruvasan da ücretsizmiş. Birazdan onlar da gelecek. Onları da size göstereceğim. Ee, birazdan da içeriği çekeceğim. Ben biraz erken geldim bugün, çok kalabalık olmasın diye. Ama yavaş yavaş ortam kalabalıklaşıyor. Ee, içeriği çekmek için biraz daha kalabalıklaşmasını bekliyorum ki ortamın nasıl olduğunu size daha iyi yansıtabileyim. Bilginiz olsun. Denizin de ne kadar yakın olduğunu göstereceğim şimdi. Bali'nin en sevdiğim özelliklerinden birisinden bahsetmek istiyorum. Hiçbir mekan ne kadar yatırım yaparsa yapsın arkadaşlar, sahile kadar inemiyor. Aklınızda olsun. Yani sahil, beach her zaman halkındır Bali'de. O yüzden bu deniz her zaman ücretsizdir arkadaşlar. Yani maalesef bizim ülkemizde kaybettiğimiz özelliklerden bir tanesi. Biz sahil keyfini pek yaşayamaz olduk. Dediğim gibi yani adam böyle bir mekan yapmış, böyle bir yatırım yapmış ama ne olursa olsun kesinlikle denize kadar inemiyor hiçbir mekan. Burada arkadaşlar size az önce bahsettiğim çay ve kruvasan, bunlar da bu şekilde servis ediliyor. Şurada da menüyü görüyorsunuz. Hemen gelin menüyü de beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi direkt alkollerle başlıyoruz incelemeye. Gördüğünüz gibi fiyatları şöyle sizler için çekiyorum. Yine keza fiyatlar bu şekilde. Yine smoothie'ler, mocktail'ler, kokteyller, çaylar, milkshake. Burada yiyecekler var, wrap'ler var, pizzalar var, pastalar var. Yani fiyatlar Bali'nin dışarısına göre bir tık daha pahalı diyebilirim. Ama böyle bir mekanda normal olduğunu düşünüyorum.
Şöyle Meksikan nachoslarının vesaire fiyatları. Bu da sushi severler için sushi bar fiyatları. Evet, Hindistan mutfağı ve tabii çocuklu aileler için kids menü. Arkadaşlar şimdi size yavaş yavaş ortamı göstermeye başlıyorum. Şimdi bulunduğum alandan doğru çıkıyorum. Havuzlar kısmına geliyorum. Havuz böyle ortada bulunuyor. Yine keza oturma alanları. Şöyle yer kum burada. Böyle havuzda bir ortamı göstereyim size. Dediğim gibi yavaş yavaş kalabalıklaşıyor. Ortam hareketleniyor. Finn's Beach Club sadece gündüz açık değil, geceye kadar açık arkadaşlar. Tam çalışma saatlerini bilmiyorum ama açıklamaya yazarım. Yanlış bilmiyorsam on bire kadar açık oluyor Finn's Beach Club. Şöyle. dört kişi, altı kişi, sekiz kişi gruplarda gelebiliyorsunuz buraya. Arkadaş gruplarınız olsun, eş dostunuzla beraber olsun, ailecek olsun. Her türlü gelebilirsiniz, burayı kullanabilirsiniz. Ben ilk defa geliyorum. Açıkçası çok beğendim. Gerçekten sevdim ben ortamı. Şimdi öbür taraflara doğru da gidelim bakalım. Neler varmış. Burası tam orta kısmı. Bu taraftan da havuza giriliyor. Tabii inanılmaz bir, pardon, fotoğraf çekilme yarışı var arkadaşlar. Yani her köşesinde, her yerde fotoğraf çektirmeye çalışan insanları görebilirsiniz. Burası da D J kabini. Club açıldığından beri D J müziğini yapıyor. Akşama kadar da devam ediyor D J müziği. Yine şurada bir restoran var. Ha, sushi bar burasıymış. Sushi bar. Yine burada da bir havuz. Şöyle. Yani Finn's Club genel olarak böyle arkadaşlar. Finn's Beach Club. Dünyanın en iyi beach club'ı diye geçiyor. Ama ben daha önce beach club'lara gittim. Evet, iyilerden ama gerçekten dünyanın en iyisi mi? Özellikle Amerika'da, Ibiza'da giden arkadaşlar varsa yorumlara belirtirse çok mutlu olurum. Keza iki yanda Atlas var. O da en iyilerden birini olduğunu iddia ediyor. Sanırım o en büyük olduğunu iddia ediyor. En iyi değil de.
O yüzden dediğim gibi yorumlara belirtirseniz fikir alışverişinde bulunmuş oluruz. Atlas videosu da çok yakında gelecek, onu da söyleyeyim. Şöyle içerideki restoran kısımlarını da tekrar sizin için çekeyim. Ya burada aç kalmazsınız arkadaşlar. Biraz dediğim gibi Bali'nin dışına göre fiyatlar yüksek ama içeride yiyecek envai çeşit şey var. O yüzden hani oraya geliriz, bütün gün geçiririz, aç kalırız. Aç kalmazsınız, merak etmeyin. Her yerde güvenlikler mevcut. Herhangi bir olay çıkmasına asla izin vermiyorlar. Müthiş bir içecek gidiyor. dört kişilik sanırım. dört tane kamışı var. <laughs> Gayet güzel gözüküyor. Eğer yolunuz Bali'ye düşerse, benim videoları izledikten sonra çok arkadaşın yolu Bali'ye düşüyor. Onlara da vesile oluyoruz. Sağ olsunlar da, onlardan da çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Buraya kesinlikle bir gününüzü ayırın arkadaşlar. Yani bir gün burada geçirilir. Çok güzel dinlenilir. Bali'nin Canggu bölgesinde sahile çok yakın, bir dakika mesafede Finn's Beach Club'a kesinlikle Bali'ye geldiğiniz zaman uğrayın. Yani tatil planlarınızı yaparken bence bir gününüzü kesinlikle buraya ayırın. Tekrar bizim alana doğru döndük. Birazdan görüşmek üzere.
Ve şimdi de V I P'ye özel dondurmalardan gönderdiler arkadaşlar. Sorbeymiş, çilekli, bakalım tadı nasılmış. Burada da deniyorum. Gerçekten dondurmayı çok beğendim. Yani sonuçta ücretsiz olduğunu düşünürsek gayet güzel, lezzetli bir dondurma arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi bunların hiçbirisine hiçbir şey ödemeden buradan ayrılıyorum. Evet arkadaşlar, günü de böyle mükemmel bir yağmurla kapatmış olduk. Ee, siz nasıl buldunuz Finn's Beach Club'ı? Vallahi ben çok sevdim. Özellikle çiftlere çok öneriyorum. Bekar geleceklere de bol şans diyorum. Ee, umarım burada çok güzel vakit geçirirsiniz. V I P avantajlarına da ne diyorsunuz? Bunu da yorumlara yazarsanız benim için çok iyi olur arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.